Evet, Macrium Reflect'te Other Task menüsünü açıyoruz. Create Bootable Rescue Media seçeneğine bakacağız. Bu seçeneğe tıklıyoruz. Evet, Windows Boot Menü. Bu seçenek bize bilgisayarınıza, şu an sistemin yüklü olduğu bilgisayara Windows Boot menüsünü ekliyor. Bilgisayarınız artık bu menüyü çalıştırırsanız, bunu yapılandırırsanız açılışta size e, sizin karşınıza gelecek. Böylelikle sisteminiz zarar gördüğünde bu boot menü sayesinde e, imaj aldığınız bu bilgisayarın yüklemesini yapabileceksiniz. Bu Windows Boot menü sayesinde flash belleğe ya da başka bir harici bir şeye ihtiyaç duymadan e, hard diskiniz zarar görmesi, görmediyse bilgisayarınıza imajdan yükleme işlemini yapmanıza olanak tanıyacak. Windows Boot menü. Evet. Bu şekilde bu Windows Boot menü seçeneğine tıkladığınızda Build, Build aşağıda Build seçeneğine tıklamanız yeterli. Kendisi otomatik olarak bilgisayarın her açılışında boot seçeneği karşınıza gelecek şekilde kendini ayarlayacak.